Evrimcilerin, ben bunu hep söylüyordum fakat ispatlayamıyordum. Evrimcilerin bir huyu var. Bir şeyi anlatmaya çalıştıklarında olabildiğince kompleks, olabildiğince anlaşılmaz yapıyorlar. Bir makalede karşılaştım, diyor böyle yapmamız lazım. Gerçekten de evrimciler bunu yapıyor. Darwin'in Türlerin Kökeni kitabını okuyun. Sizinle gördük değil mi? Yani oradaki komediyi gördünüz mü? Bütün evrim düşüncesi Darwin'in Türlerin Kökeni kitabına dayanıyor. Adam ne diyordu orada? Tür yok diyor. Olmayan türün kökü olur mu? Türlerin Kökeni diye kitap yazmış. Peki ya bu kadar insanlık gerçekten akıl dışı bir yolda gidebilir mi?
Gidiyor. Şu an.
Gider. Nasıl gider? Eğer paradigma haline getirilmişse.